Avrupa terbiyesi gördü. Uzun seneler kaldı orada. Efendim, bir kız tek başına nasıl gider dediler. Benim kızım gider dedim. Gitti ve gittiği gibi tertemiz döndü.
Ya, değil mi efendim?
Ya.
<laughs> Tabii.
Bizim ailede her şeyden önce namus gelir. Namus birinci plandadır efendim.
Hmm, tabii.
Benim kızımın belden yukarısını güneş görmemiştir daha. Eline erkek eli değmemiştir efendim. Ya. Mektebini de birincilikle bitirdi ya.
Bulduğunu niye söylemedin?
Sussana be!
Efendim, övünmek gibi olmasın, kızımla gurur duyarım ben.
Ne bir şey...
Bakın yani, bakın çarşafsız gezmez, bırakmam.
Müsaade ederseniz babacığım, biraz hava almak istiyorum.
Müsaade ne demek kızım, tabii.
Ee, ben sizi götüreyim efendim. E, buyurun.
İftihar ediyorum kızımla, iftihar ediyorum. Bu zamanda böyle kız bulunmaz efendim, katiyen bulunmaz.
Ah. Ne iyi ettik çıktık.
Ya!
Ee,
Ay!
şey... Güzelleşmişsin Zeynep.
Aman bu elbiseyle tıpkı kargalara benziyorum, baksana!
Hadi boş ver elbiseyi sen. İçeridekine bak, içeridekine. Bal kutusu. Kız.
Zeynep! Zeynep! Zeynep kızım! Gel de bize Avrupa'yı anlat kızım, hadi!
Hadi gidelim. Hadi.
Efendim, benim kızım tek başına Avrupa'da uzun yıllar kaldı. Fakat namusundan hiçbir şey kaybetmedi. Bunu... Ah, o ne?
Olamaz! El ele tutuşmak ha! Hem de benim evimde olamaz, istemiyorum böyle! Ben hayatta kaldığım sürece böyle şeyler istemiyorum bu evde. Tamam mı günahkar, çabuk git abdest al! Sana gelince Orhan Efendi, bu meseleyi konuşacağız seninle. Benim evimde kızımın elini tutarsın ha, utanmaz herif! Ahlaksızlar! Bütün bunların hesabını birer birer soracağım senden, anlaşıldı mı? Hı? Bu evde böyle şeyler istemem. Bir erkek eli masum bir bakirenin eline değecek ha! Bak bak bak! Bizim örf ve adetlerimizi unutmuş, aklını başına toplayıncaya kadar ablasının yanına Şile'ye göndereceğim onu.
Bey! Sinirlenme! Ama...
Bugünden tezi yok, anlaşıldı mı? Şile'ye gideceksin. Aması maması yok.
Aman bey, lütfen!
Bak, araba dışarıda bekliyor. Hemen valizini topla, pılını pırtını doldur valizine, doğru Şile'ye ablanın yanına. Otelde hapissin, belki aklın başına gelir o zaman, anlaşıldı mı? Rezalet bu! Bir erkekle benim evimde el ele tutuşmak ha, yürü! Marş marş! Yürü!
Ay, ama Cafer Bey!
Ay kızım, ay bu, Cafer'cim de bana yavrum.
Cafer! Cafer! A boyu posu devrilesice nereye kayboldun yine Cafer?
Size mektup geldi efendim.
Sağ ol. Ah! Kardeşim geliyormuş. Cafer! Boyu posu devrilesice neredesin Cafer?
Yandım, yandım ben, bittim artık. Çıralar gibi yandım. Oh!
Cafer! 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 Hay Allah, nerelerde bu adam? Cafer!
Ablacığım!
Ah, canım benim güzelim!
Aa, bir tanecik ablacığım!
Yavrum hoş geldin. Ah, dur bakayım kız, dur bakayım.
Vallahi çok özledim, çok.
Ay ne güzelleşmişsin sen böyle maşallah yavrum benim. Canım.
Eniştemi göremiyorum.
Ben de onu arıyorum, Allah kahretmesin. Nerelerde bu adam? Ah işte geliyor.
Geliyorum, geliyorum. Aa, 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 kimleri görüyorum?
Enişteciğim!
Kız hoş geldin.
<laughs> Canım!
Avrupalarda değil miydin sen?
Yeni döndüm enişteciğim.
Hmm, bu kıyafette yeni moda mı çıktı bakayım? Hmm, şu hale bak.
Hayır canım, babamın saçmalığı ne olacak?
<laughs>
Bilmez miyim eski saçmalığı kör olasının, değişmedi bir türlü.
Ah, gel seni bir kucaklayayım bakayım. Maşallah yavrum. Kızım Avrupa sana pek yaramış, fıstık gibi olmuşsun maşallah. Bir kucaklayayım bakayım.
<laughs> Ay canım benim. <laughs> Vallahi çok özledim.
Oh, bir daha kucaklayayım. Oh yavrum.
Ah benim aslan enişteciğim! Vallahi hala dimdiksin.
Ee, acizane bizim soyumuz Baltacı Mehmet Paşa'ya dayanır, bilmez misin? Hep dimdik dolaşırız. <laughs> Ah gel bir kucaklayayım bakayım seni.
Ay canım!
Uh, ne özlemişim, ne özlemişim. Uh, ay dayanamıyorum, gel bir daha. Uh, Hadi bir daha kucaklayayım seni.
Hadi hadi yeter yeter artık. Zeynep'ciğim gel kızım yerini göstereyim sana. Hadi çek git bakayım sen de.
Canım ne olmuş baldızımızı kucakladıysak yani? He?
Hadi canım ben bilirim senin ne mal olduğunu. Hadi oradan.
Ben de senin ne çaçarar olduğunu bilirim.
Hadi yürü titre.
Gittin artık tanımayın kadın.
Gel canım gel.
Uh! Tevekkeli dememişler. Baldız baldan tatlıdır diye. Bal kutusu mübarek, bal kutusu. Oh.
Ya demek bal kutusu ha? Biz bok çuvalı mıyız yani?
Aman kızım, ben sana öyle bir şey söyler miyim?
Çek elini göğsümden!
Hı?
Bir daha da beni nah bulursun, nah bulursun!
Aa, ahlaksız. Dur bir dakika bak, bak, bak ben sana öyle bir şey söyler miyim ki? Bak, o gitti. Allah kahretsin. Hadi bakalım gene boş. Ay.
Ver bavulumu bana.
Sağ ol abla. Ay, ay bu elbiseleri kim icat ettiyse vallahi sıkıntıdan patlayacaktım ya.
Ay. Bir lastik yapayım bari. Oh. İki, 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 üç, üç, aman. Oh, ben de hoşafın yağı kesildi. Oh.
Cafer!
Oh, geliyorum, geliyorum. Ay,
Gelemez ol, nerelere kayboldun yine?
geldim işte canım. Oh, ay, şöyle biraz yürüyüş yapayım dedim de.
Hadi.
Of, açık hava romatizmalarıma iyi geliyor biliyorsun ya.
Doktorun dediklerini unutma, şimdi sütünü içip istirahat edeceksin, anladın mı? Otuz yaşında değilsin artık.
Aman.
Hadi yürü.
Ben doktor doktor anlamam, anladın mı? Turp gibiyim, turp! Oh maşallah, tuttum mu şöyle karının adamın suyunu şırap diye akıtıveririm ha!
Ya. Ha, öyle. Bırak gençlik sevdalarını da gel yat şuraya, hadi.
Canım sen de benim gençliğimi bir türlü çekemezsin.
Gençliğin batsın.
<laughs> Aa, aa, ben, ben adamı ne yaparım biliyor musun? Karıyı ne yap... Ay, bakayım.
Hadi oradan bunak.
Ee, şey efendim... E,
Buyur.
Zeynep'i soracaktım da.
Aa, Zeynep Avrupa'ya döndü yavrum.
O, o, e, nasıl olur?
Ee, şey... Dinle dinle.
Evet.
Zeynep Şile'ye ablasının yanına gitti. Babası yolladı. Hı? Aman sakın benden duyduğunu kimse bilmesin. Babası yoksa burnundan getirir beni. Hı?
Hiç merak etmeyin efendim, kimseye söylemem, sağ olun.
Ah, ah bu kız yüzünden başıma gelenlere bak. Gençlik işte.
Anam, hangi tarlada yetiştirdiler seni?
Kimi aradınız beyefendi?
Ee, şey, keşke seni aramış olsaydım.
Hey, kendinize gelin, ben aile çocuğuyum.
Ya, ben dedim ya, şey yani, Zeynep'i aramıştım da, onu soracaktım.
Demin sahile indi, oralardadır işte, ne bileyim ben!
Analar ne kızlar yetiştiriyor be!
Sürgünde miyim ben? Herkes hayatını yaşıyor. Ya ben? Ben hep bakire mi kalacağım? Ha? Bakire mi kalacağım? Orhan! Orhan'ım! Ne arıyorsun burada sen?
Dayanamadım hasretine. Geldim.
Ah canım!
Sevgilim.
Hmm. Canım benim! Hadi ne duruyorsun, gelsene benimle! Hadi gel! Hadi! Hadi!
Ne istiyorsun?
Sen balık tutmaktan başka bir şey bilmez misin?
Ne istiyorsun?
Balık.
Uyuma hanım uyuma. Bak herkes çalışıyor etrafta, herkes. <laughs> İşte biz geldik.
Merhaba.
Canım benim. Oh, ne kadar da özlemişim.
Vay beyim, vay
Oo, Cafer'cim gel öpeyim. Nasılsın? İyi gördüm seni, iyi, iyisin Hadi hadi. İyi havalarda, havalarda iyi gidiyor galiba.
İyi misiniz?
Güneşli, iyi havalar iyi yani.
Küçük hanım geliyorlar.
Hoş geldiniz babacığım.
Maşallah, maşallah.
Hoş geldiniz anne.
Hoş bulduk yavrum.
Bir serpil.
Canım. Senin neyin var kızım?
Hiçbir şeyim yok, buradan gitmek istiyorum sadece.
Ama sen doğayla baş başa kalmayı severdin.
Artık sevmiyorum.
Aa, ne oldu küçük kızım?
Aa!
Ne oldu bu kıza ya?
Ee, Yüksel Bey, kızının büyüdüğünün farkında değil misin canım?
Ne demek istiyorsun? Zamanı geldi mi yani?
Ee,
Evlendirmek mi lazım?
neden olmasın? Neredeyse yirmisine basacak. <laughs>
Hmm.
Hmm.
Bu meseleyi konuşsak iyi olur.
Ee, yemekte konuşalım tabii, buyurun hadi yemeğe gidelim.
İyi, hadi gel, gir, gir koluma.
Canım bana ihtiyar muamelesi yapma. <laughs>
Efendim, evlenmek gayet tabii bir şey. Çoluk çocuğa karışmak denirdi. Büyüklerin elleri öpülür, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Yüksel Bey, nerede o eski enginarlar?
Başlama gene! Şimdi şu konuşulanların enginarla ne alakası var?
Efendim, yapma.
Bunadı, vallahi bunadı!
Cafer Beyciğim, Cafer Beyciğim dikkatli olun.
Orhan buraya gelmiş, öyle mi?
Evet, bana ondan bahsetme anne.
Neden kızım?
Bilmiyorum.
Ne olmuş efendim yani?
Derdini söylemeyen derman bulamaz kızım.
Bana hiç kimse yardım edemez anne. Çünkü ben bakireyim, bakireyim.
Bana bak hanım, bana buna da filan diyemezsin, anladın mı? Benim rahmetli dedem tam yüz otuz iki yaşında öldü. Aklı da başındaydı efendim. Ah bak sonra.
Evet, evet, ben buna yakinen şahidim, biliyorum.
Değil mi efendim, buyurun işte şahit de çıktı.
Yarın her şeyi bitireceğim. Her şeyi bitireceğim yarın. Görürsünüz, bakirelik nasıl olurmuş.
E, bu sekreter kız nerede acaba biliyor musun?
Elini köründe. Hapçı ne olacak?
Aa! <laughs> Kakanos, ne olacak? Ben kendim bakarım buralara. Bakayım şuradan. <laughs> Kısmetime yanayım. Ulan namussuz karı. Ben seni nasıl olsa bulur, düdüklerim, düdüklerim, düdüklerim. Hoppa hazır, hoppa hazır, nasıl olsa yaparım. İnşallah buradadır. Dur bakayım. <laughs> Aa, nereye gitti yahu? Allah Allah!
Cafer!
Eyvah!
Neyi arıyorsun?
Şey, enginarı!
Enginarı!
Şey, enginarını yani!
Hadi enginarı menginarı bırak da doğru odana, yürü bakayım, hadi!
Bayrampaşa enginarı demek istedim.
Yürü, geç şöyle bakayım.
Ya bana ihtiyar muamelesi yapmayın canım! Ben genç bir insanım. Şu kızcağızı görüp bir yardım edeyim.
Öylesin de! Ya!
Günaydın.
Günaydın küçük hanım. Bir emriniz mi vardı?
Evet.
Eğer kayık istiyorsanız bekleyeceksiniz biraz.
Seni istiyorum.
He?
Ve beklemeye de hiç niyetim yok.
Yok ya.
Anlıyor musun?
Anlar gibiyim.
Oldu hayat, dokunsam düşecekmiş gibi. Gel de kurtar beni ben.
Ulan ben eşeğim be!
Sanki öyle
Hem de eşeklerin en büyüğü!
sardı kollarımı dert çemberi, kader tuzağına düşmüş gibi.
İki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hadi durma durma. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Durma demesi kolay canım. Ay bittim bittim, bacaklarım bitti.
Ha?
Günaydın efendim.
Vay Orhan oğlum, sabah sabah nereden böyle? Hem sen ne arıyorsun burada bakayım? İçki mi içtin?
Kusura bakmayın. Cesarete ihtiyacım vardı. Ee, sizinle özel konuşmak istiyorum.
Söyle oğlum, ne duruyorsun? Aramızda yabancı yok ki.
Ee, ya, kızınızı istiyorum efendim. Dün onu kırdım. Eğer kabul etmezse canıma kıyarım.
Yüksel Bey, Yüksel Bey, kahvaltı hazır evladım, buyurun kahvaltıya. Ah ne kadar sofu ihtiyarlık. Gel bakayım evladım, gel şöyle.
Buyurun.
Ay, aman aman aman. Uh, otur evladım, otur otur otur. Önce şöyle bir kahvaltını yap. Tok karnına daha iyi düşünürüz. Değil mi ya? Hadi evladım çekinme. Şey, bu Aypa'da nerede kaldı?
Servisi ben vereyim efendim.
Şey, ben gidip şu kızcağıza bir yardım edivereyim. Bakarsın çaydanlığın yerini bulamaz değil mi?
Bulamaz, bulamaz, koş bunak arkasından.
Ee, e, şey... E, efendim, Allah'ın izniyle...
La la la. Günaydın.
Günaydın.
Annenizle babanız sizi kahvaltıya bekliyorlar.
Aman, beklesinler. Ah, ah, sağ ol Ayla. Balıkçı Kamil iyi çocukmuş. Ne güzel tanıdıkların varmış senin. Bayıldım doğrusu, bayıldım.
Oldu mu?
Hı hı. Ah, hem de nasıl!
Ben size söylemiştim.
Harika bir adammış doğrusu. Hayatımda böyle erkek görmedim. Harikaydı, harika. Unutamam.
Zeynep!
Ha?
Zeynep!
Beni çağırıyorlar galiba. Aman!
Kızım, bak kimler geldi.
Ay, canım da hiç gitmek istemiyor. Ama ne yapayım, mecburum.
Zeynep! Ee, Yüksel Bey, bu işin sonu ne olacak? Hı?
İyi olacak, iyi. Gel bak, gel.
İyi, iyi, dur çekiştirme canım, geliyorum işte.
Zeynep!
Geliyorum!
Hadi kızım! Gel saklanalım, gel.
Zeynep! Dün yaptığım budalalığı affet, sensiz yapamayacağımı anladım.
Artık çok geç Orhancığım. Ben seninle evlenemem.
Ama neden?
Bakire değilim artık.
Hayır olamaz. Hem bu seni sevmeme engel değil ki. Yok, biraz önce babandan istedim seni. Bizi bekliyorlar.
Yakışıyorlar birbirlerine değil mi?
Ya,
İnanmıyorum sana, İnanmıyorum.
Hadi çıkalım ortaya artık. Doğru söylüyor kızım. Hmm, hmm. Madem ki bu kadar istiyorsunuz birbirinizi, ben de verdim gitti.
Babacığım.
Öpeyim efendim.
Hadi ulan git babanın elini öptürdü.
Sağ olun. Gelin gelin.
Ah canım yavrum benim, güzel kızım benim, ne de güzel.
Gözünüz aydın.
Ah teşekkür ederim, teşekkür ederim. Pek de yakıştılar değil mi ayol, güzelliğim.
Evet, Cafer Beyciğim bu işte oldu bitti.
Ay, ay, ay.
Quiero que me digan ole, señor. Ay, pero qué mulato. Ay, cómo suenan estas castañuelas. Ay, ay, muévete. Adentro, viejo.
Bu filmi beğendiniz mi bilmiyorum. Ama bu iş burada biter. Neden biliyor musunuz? Hapım kalmadı, hapım. Hadi bakalım, bay bay.
Óyeme, mulata, ¿dónde vas?
Eh, ne yapalım? Eh, eh, hadi bakalım, Allah'a ısmarladık. Hmm, İçine sıçayım bu hayatım be. Kuşun kalkmıyorsa eğer, yaşamak neye değer? Ama ne güzel nane şeker.